Şimdi sevgili dostlar hepiniz hoş geldiniz. Biz yine gece boyunca dostlar üç nokta sekiz güncellemesinin oyuna gelmesini bekledik. Bakın burada buhar cephesi demeye başladı dostlar. Yani buhar cephesi nedir? Yeni modumuzun adı dostlar. Ama ve lakin tıkladığımızda bakın burada Titan'ı görüyoruz. Yeni uçma şeyimizi görüyoruz. Yeni saldırma bıçaklarımızı görüyoruz ki bu saldırma bıçakları çok iş görmeyecek, öyle söyleyeyim. Bizim için önemli olan şu ağ gibi kullanabildiğimiz olay olacak. Bunun mekaniği çok güzel olacak muhtemelen ve modda dostlar bildiğiniz gibi bir şey içip Titan'a dönüşüyorduk ama bizim böyle her zaman beklediğimiz, özellikle Bulut'la sürekli gün be gün kontrol edip beklediğimiz şey bir Titan boss'un olması. Hani nasıl böyle Firavun'un falan bir boss'u vardı, hani gidip kesiyorduk falan. Ve bizim de gidip onu kesmemizdi dostlar ama ve lakin beta'ya hiçbir zaman böyle bir şey eklenmedi dostlar. Bulut ısrarla diyordu ki ben bu animeyi izledim, bir tane kötü boss'un olması lazım, kötü Titan'ın olması lazım ve buna saldırıyor olmamız lazım falan diyordu ama ve lakin böyle bir şey beta'ya hiç gelmemişti ki dostlar, ta ki hala biz görmedik ama şöyle bir görsel paylaşılmış. Burada böyle bayağı sanki Erangel'a giriş yapıyor değil mi o Titan o görselde?
Evet abi.
Erangel'a giriş yapıyor, ekranda görüyorsunuz dostlar şu anda ve gemiler falan ona engel olmaya çalışıyor. Bir de ben yan ekranımdan bir açayım bakayım, tam görseli bir daha bir göreyim. Ahmet'e attım da. Evet, bayağı füze falan atıyorlar ve iğrenç gör- görünümü çok çirkin oğlum bunun.
Abi şey hatırlıyor musun? Bak beta'da tam o su gibi bir yerde böyle sarı bir alan vardı zaten.
Evet, sen dedin ki bunun sudan gelmesi gerekiyor dedin ve günlerce her gün gidip orada bekledin. Onu biz çekelim diye.
Evet bekledim bu arada.
Arkadaşlar bu adam buna emek verdi anasını satayım, tamam mı?
<laughs> Belki çıkar bu kadar.
Günlerce bekledi.
Gelmedi.
Bu arada oyunumuzu dostlar şu anda Mythic Forge yenilendi ve neler olduğuna daha tıklayıp bakmadım bile bakın. Tıklamadım bile, öyle söyleyeyim. Bakın alt tarafta muhtemelen bende olmayan çok şeyler var. Onları falan alacağız. Neler geldi neler gitti bunları konuşacağız. Her neyse dostlar, bir boss görmediğimiz için biz böyle heyecanlanamıyorduk falan ki dostlar. Bu sabah dostlar saat altı gibi, bakın saat yedi on dokuz arkadaşlar. Bu arada dün bizimkiler win çektiler. O ne?
Alarm çaldı ya.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
<laughs> Alarm çaldı.
Şu telefonu çevirdiğimde logoyu görünce aklıma geldi. Dün dostlar bizimkiler bir turnuvadaydı. Muhtemelen e-sporu çok sevenler takip etmiştir. Birinci bitirdik günü.
Oo.
Çok güzel bir kill sayısı var ve winimiz var.
Oo.
Süper. Süper belli arkadaşlar ben evet.
Abi harikalar ya.
Ben böyle canımı sıkan çok fazla durumlar falan var dostlar. Moralim çok bozuldu, bozuktu benim dün. Kafam çok bozuktu. Abi bizimkiler öyle bir şey yaptı ya, gerçekten bana her şeyi unutturdular yani, inanılmazdı. Hatta onun üzerine dostlar ben hiç uyuyamadım bugün. dört saatlik uykuyla otuz saattir falan hiç uyumadım, öyle söyleyeyim. Her neyse dostlar bakın saat sabah yedi yirmi. Saat sabah altıda dostlar bu görsel düştü. Biz tekrardan Allah dedik ki ulan bunlar bir sürpriz peşinde. Bir sürpriz peşinde.
Yapacaklar ya.
Ayrıca bir de elimizde şöyle bir görsel var dostlar. Bakın burada zaten işte gördüğümüz bu içtiğimizde dönüştüğümüz değil mi? Zannedersem içtiğimizde biz buna dönüşeceğiz gibi görünüyor.
Evet abi.
Bu saf titanı hiç görmedik arkadaşlar ama bu da galiba içtiğinde dönüşülecek. Ama bir tanesi galiba hızlı falan gidecek, tamam mı? Hızlı rotasyon atma hızı falan sağlayacak. Bir tanesi de galiba böyle hasar veren bir şey olacak arkadaşlar. Bunlar bizim dönüştüğümüz, tamam mı? Burada dostlar sekiz Mayıs'ta temalı oynanış çıkacak diyor. Yani yarının tarihini işaretliyor ama bugün A P K'lar falan düşecektir. Biz zaten gün boyu peşinde olacağız o işin. Dev Erangel'a yaklaşıyor diyor. Bak burada diyor ki kamuya Açıklanabilir bilgiler diyor. Burada da otuz Mayıs için diyor ki bekle geliyorlar. Oğlum kim geliyor?
<chuckles> Titanlar geliyor.
Ya kim geliyor?
<chuckles>
Ama otuz Mayıs çok geç. Yani muhtemelen bu onunla ilgili değil, onu söyleyeyim. Burada farklı bir şey galiba gelecek. Yani şöyle, hiç değilse Titan Boss'la ilgili değil bu kısım da. Yine otuz Mayıs'ta ek bir güncelleme olacağını da söylüyor bu arada mod burada bize.
Ne gelecek abi?
A, olabilir.
Bilmiyorum. Bekle geliyorlar diyor arkadaşlar.
At.
Yani bak ben...
At var sadece.
Ben şuradaki cümle, bak şuradan da ben şu mesajı alıyorum. Kamuya açıklanabilir bilgiler diyor ya, demek ki açıklayamadıkları çok şey var. Ben buradan bir de şu mesajı alıyorum Bulut. Kamuya açıklanabilir bilgiler yazdıysa acaba düşman boss'un olması kamuya açıklanamaz bir şeydi de mi de bize hiç göstermediler beta'da falan.
Evet.
Heh, değil mi?
<chuckles> Bak abi sol arkaya bak.
Bak yine burada bir...
E evet.
Evet, burada arkadaşlar yine bir şey var.
Büyük.
Böyle bir şey yaşayabiliriz arkadaşlar. Güncellemenin dediğim gibi takibindeyiz dostlar.
Gelecek o ya.
Şimdi videomuza artık bence başlayabiliriz.
Abi bir dakika. Beta'da şey de vardı abi. E, bir şey kalesi diye bir yer vardı.
Heh.
Asla oraya gelmedi, yapmadılar. Ama simgesi duruyordu hep.
Yapmadılar.
Evet, asla yapmadılar.
Evet, bizden gizlediler. Belki de arka planda yaptılar ama beta'yı açmadılar.
Evet. Kale kale var bir tane, açılmadı ama hiç. Ne oldu belli değil.
Her neyse dostlar, biz bütün bu soru işaretlerini cevaplamak için dediğim gibi gerekirse uyumuyoruz. Her güncelleme dönemi böyle bize uyku haram abi.
Oh. <chuckles>
Saniye başı bekleyip direkt hızlı bir şekilde denemek istiyoruz. Çünkü sizler de bunu çok seviyorsunuz dostlar. Videoya başlamadan kesinlikle birer like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınız çok önemli. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yeni Mythic Force'umuzu hızlı bir şekilde sizlerle beraber inceleyelim dostlar. Mythic Force bak görsel değişecek. Hop, gördün mü? Değişti.
Yeni, yeniledin.
Bak yanılmıyorsam şu set bende yok.
<chuckles>
Hatta yanılmıyorsam şu set de bende yok. Hatta
Bence ortadaki var.
Abi senin ucuya ihtiyacın yok galiba.
Hatta abartmış, ben U C yükledim yine de keşke yüklemeseydim, sonradan aklıma geldi.
Gerek yokmuş, evet.
Ama niye biliyor musun?
<chuckles>
Niye bir yandan şu anda içim rahat? Bizim almadığımız iki üç tane destans var, onu deneriz.
He, doğru, mantıklı.
Evet, almadığımız iki üç tane destans var, onu deneriz. Abartıyorum galiba ama galiba bu da yok bende. Hemen bakıyorum. Tıkladım arkadaşlar.
Bak abi. Oo bak bu da yok dediğim bir yok, evet.
Abi bak.
Sen biliyorsun.
Üçü de. Abi ben...
Hayır abi var.
Hesap bu var, şu ikisi yok.
Aa bir dakika, şu var lan, bu var mı? Tamam bu varmış, o ikisi yokmuş. Her neyse sonuçta iki tanesi yok. Biz arkadaşlar biz benim hesabı acilen şuna götürmeye çalışıyoruz. Anda dostlar burada doksan yedi seviyeye götürmeye çalışıyoruz. O yüzden alınabilecek her destansı ve olmayan her şeyin alınması önemli. Burada dostlar bakın geçen günlerde şöyle şeyler geldi. Biz bunların hiçbirini almadık dostlar. Çok beğenmemiştik ama hesapta olması için hani toplu bir yere alırız dedik. Hesapta olması gerektiği için o gün bugün olabilir. Eğer ki şuraya para harcamıyorsak, ki muhtemelen zaten harcamıyoruz. O parçacık şey, o parçacıkla ben hatırlıyor musun?
Harcamıyoruz abi. <chuckles> İki tane var.
Şeye bırakmıştım. Otoclicker'a bırakmıştım da.
Evet.
Oradan <laughs> kasmıştım.
<chuckles>
Ne oluyor?
Setin böyle animasyonu mu vardı?
Burada setin tanıtımı girme olayı yeni mi geldi?
Yoktu diye hatırlıyorum. <chuckles> Yeni gelmiş o da.
Ben de yoktu diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar burada seti tıkladığımız anda tanıtım gelme olayı enteresanmış. Yanılmıyorsam bu daha önce premium'a gelmişti. Ben öyle hatırlıyorum işte ise.
Malzemeye geldi abi sanki.
Aa bak bunun da animasyonu giriyor. Oo.
Diğerlerinde de var mı acaba?
Of. Kralım, ben bunu izlemedim daha önce bu arada.
Ben de izlemedim.
Of.
<chuckles> Ne oldu?
Bu kadar.
Bu kadar. <laughs> Ne yapıyor?
Ne yaptı? Büyü büyüledi adamları.
İki, iki sezonluk dizi mi çeksinler anasını satayım sana? Ne yapsın, ne istiyorsun?
<chuckles> Tamam da abi kafası yandı bıraktı ben devamını görmek istiyorum onun. <chuckles> Ne olacak
<laughs>
Abi silahlara baksana.
orada?
Dur oğlum, bende olmayan kafalık da var bak. Silahlardan ne geldi ona da bakacağız. Dur bekle, sakin ol kardeşim. Burada zaten göstermiyor ama.
<unintelligible>
Geliştirilebilir ölüm mesajlı dostlar. Kolay geliştirilebilir. S K S gelmiş. Kar doksan sekiz ve Uzi gelmiş. Şu Uzi güzel olan. Bende olmayan var mı?
S K S mi?
Sende olmayan yoktur bence.
S K... Ay S K S.
Pompalı abi.
Ya oğlum S on iki K demek istiyorum. Ben otuz otuz beş saattir uyumadım. Anla işte satayım.
<chuckles>
Sence bunu ben S K S olarak görmüş olabilir miyim? S on iki K demek istiyorum. Arkadaşlar bunun bu arada vurma efekti kör eden cinsten, onu söyleyeyim.
Abi çok iyi bu ya.
Yanılmıyorsam kolay geliştiriliyordu değil mi bu ya? Az malzemeyle yani geliştirilebilen bir şey değil miydi bu?
Ee, yok abi.
Öyleydi lan.
Ben bilmiyorum.
Değildi galiba abi.
<chuckles>
Yok oğlum öyle ya, manyak mısın? Mor oluşundan da belli ya Kamil. Yok.
Ha, öyle mi? Tamam o zaman.
E tabi. <laughs> Her neyse bu, bu nasıldı bakalım arkadaşlar buna.
<chuckles>
Bu çöp bu arada, onu söyleyeyim, gereksiz. Bu, bu kesinlikle alabilir. Yani parçacığınız muhtemelen varsa arkadaşlar silah için bekliyorsunuz. Bu silah yoksa alabilirsiniz. Bunun e, vurma efekti çok fena rahatsız ediyor. Bu Kar doksan sekiz hakkında da çok iyi şeyler söylemeyeceğim şimdi. Yalan olmasın, kötü arkadaşlar.
Kötü abi.
Aynen. Kötü. O yüzden buna çok gerek yok. Ben buradaki her şeyi bedavaya getirmiş oldum arkadaşlar. Hatta sağ üstte baktığımızda ben buraya gelecek önümüzdeki altı yıl altı yılı falan. <laughs>
Sen yatırım yaptın. <chuckles> Ben be beleş sana bu.
Evet. Ee, yanılmıyorsam iki bin otuz bire kadar falan dostlar ben bedavaya bedavaya getirdim. Tükürdüm az önce. Az önce inşallah görünmemiştim.
<chuckles>
Her neyse, bu arada bende galiba küçük parçacı da var, biliyor musun onun? Şu şu bak, gördün mü?
Oha. <chuckles> Abi yine üç tane o s <chuckles> son iki K'ydı ya.
Oha dedik de üç tane çıktı anasını satayım. Ba- <laughs>
Sekiz.
<chuckles> S K S diyordum az daha.
Aa bak.
Fener'in gülü. <chuckles>
Kardeşim Fener'in Fener'in Allah tabela.
Tank koymuş arkaya.
<laughs> Neyse bir şey diyeyim. Fener konusuna hiç girmiyorum. Delilendiriyor beni bu takım.
Oo.
Valla Fenerli misin Allah başka dert vermesin lafı senelerdir devam ediyor arkadaşlar. Bir şey demeyeceğim. Acilen Ali Koç'un gitmesini istiyorum. Başka bir şey demiyorum o konuyla ilgili. Ben dokuz bin U C var. dokuz bin U C şurayı kapatabilir miyiz? Bak şu yok, çok sıkıntı. Bu para yetersiz. Bu parayı ben en son nereye harcadım bilmiyorum. Harbiden bu paranın bende olmaması çok saçma değil mi ya?
Evet, sen bunu nereye harcadın? Sen harcamadın bence bunu. Başkası harcadı.
Abi set çok iyiymiş.
Abi bu set... I-ı.
Diğeri daha güzel bu arada.
Diğerine bakayım. Ya diye biz zaten arkadaşlar bunları tam beğenen, beğenmediğimiz için videosunu yapmadık.
Bu daha güzel.
Hepsini biri alırız dedik de. Bu U C ona yetmeyebilir. Ben onu söyleyeyim de size şöyle bir hızlıdan. Hızlıdan ben onu bildireyim.
Tek atacağız abi.
Günün ilkini vurmadan şunu yapmamam gerekiyor. Günün ilkini bir açalım arkadaşlar. Şimdi buradan toplamda almamız gereken para arkadaşlar iki yüz altmış yedi artı seksen. Ortalama üç yüz elli para falan almamız gerekiyor. Sanki zor gibi ya.
Zor abi.
Zor abi.
Ya çıkmazsa ya seti vereceğim ümit bile etmiyorum burada, düşünmüyorum bile yani.
Seti vermez zaten. Evet.
Ya benim koyduğum ihtimaller dahilinde bu seti buradan vermesi yok. Onu söyleyeyim. Hadi oğlum.
Bu beş K kaldı.
Abi Yani bu burası böyle ya, ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu biliyordum.
Ya beş yüz kırk çok pahalı buna ya.
Değil mi? Bunun üç yüz
Evet abi ya.
Güzel değil ki yani.
açılması, üç yüz açılması gerekiyor.
Evet.
Bence de üç yüz. Oo.
Kafası geldi.
Güzel.
<chuckles>
Oo, bir dakika. Şu dönüşmüyor mu ya? yüz otuz altı.
Dönüşmüyor. <chuckles>
Oo, hala çok <laughs> lazım beyler.
Vermesi lazım her türlü.
Ya vermez. Burası vermez seti. Onu bekleme. Beni bekleme anne.
yüz yedi.
Belki hiç gelmez oğlum. Kuş oldum uçtum. Gökyüzü. Aa bak gördün mü bak. <laughs> sekiz bin dokuz bin U C vardı geç. dokuz bin U C'nin gidiş hızına bak. Lan oğlum dokuz bin U C alamadık mı biz bunu cidden?
Alamadık. <chuckles>
Nasıl ya?
<chuckles>
Başaramadık abi. Neyi başaramadın o? <laughs> Yok beyler, alamadık bu arada bunu biz.
Alamadık.
Bunu alamadık. iki yüz kırk altı para arkadaşlar. iki yüz altmış yedi. Bilmiyorum, ben şu an bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bunların ikisi, biz buradaki bunların her şeyi bir yere alalım dediğim gibi. Ama şu anda bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Olur abi.
O para bir kalsın. Bu setlerden güzel olan. Aa bu arada oğlum bir dakika, hesaba katmadığımız bir şey var.
Ne oldu?
Neyi?
Ney?
Oğlum bu çok güzel duruyormuş ya bu arada, baksana.
Evet. Çantayla güzel oldu.
Değil mi? Ha, bununla oynamam ya, ben şununla oynamak isterim.
Fena oldu. <chuckles>
Biz nasıl oynayacağız ki?
Niye? Ha mod yok.
Modsuz mu?
<chuckles> Modsuz, modsuz mu oynayacağız?
Modsuz.
<chuckles>
Modsuz sarıyor mu? İnsanlar herkese.
Abi.
Bilmiyorum ki. <chuckles> Bayağıdır oynamıyorum modsuz.
<laughs>
Livik'te kaldırma var.
Ne?
Erangel'da yok. Livik'te kaldırma var da.
Oyun buluyor mu? Doğru soru şu bence. Oyun buluyor mu?
Olur bence abi.
Deneyelim. Tamam, oyun buluyormuş arkadaşlar. Biz şimdi gameplay'e geçelim. Bu gameplay'in ardından bu video bittiğinde dostlar biz yeni modu deliler gibi bekleyip gelir gelmez saniyesinde çekip sizin için paylaşacağız dostlar, bilginiz olsun. Şu anda gelmedi. Gün içinde dediğim gibi A P K'sı düşebilir. Ben zaten bilgilendiriyor olacağım dostlar. Size haberiniz olsun. Şimdi oyuna geçelim. Let's go. Oha arkadaşlar, modu bekleyen herkes Livik'te mide atlıyor, haberiniz olsun. Ben ifşa alıyorum şu anda. Ben şu binaya düşüyorum.
Baksana abi ana bina mı?
Şu, yo, yo, burası daha iyi gibi şu an.
Tamam.
Tam olarak şuradan silahı alabilirsem eğer. Ki aldım.
Karşı çatıdan buraya sıkıyorlar. Baygın bir.
Bravo.
Oo her yer dolu.
Şöyle yok.
Evet. Şu anda öyle.
Kit arıyorum.
Arka binaya oynanabilir gibi ha.
Abi kit arıyorum. Buldum.
Tamam.
<chuckles> Buldum da abi. <chuckles> Aldım galiba bunu. <laughs>
<laughs> Oğlum önümdeki kiti mi buldun sen de bula bula ya?
Ona dışarıda biri geliyor.
Beyler ben bunu oynayacağım.
Abi arkadan adam geliyor.
Dur abi. Burada mı?
Burada burada. O otomatik pompalısı var adamın.
Al işte.
<chuckles>
Ben giderim önden.
Gitme.
Hepimize vurur mu? <chuckles>
Vurur abi. O çok güçlü.
Bomba atayım.
At abi.
Aa oğlum.
Bekle.
Aa Ahmet.
Aa, burada burada.
Gelmek mi istiyor bize?
Geliyordu tam. Tam geliyordu.
Biriniz koşsanıza, sol odaya koş. Sol odaya koş.
Öldü.
<laughs> Ver şimdi bana o silahı, ben o silahla ne yapıyorum millete.
<laughs>
Tamam karşı sıkıyor.
Abi bomba geldi.
Şurası sıkıyor.
Oha bomba mı geldi? Ne diyorsun ya?
Abi bir tane daha geldi.
Bir tane daha geliyordu, baydım. Adam geliyor.
Helal.
Tamam gelsin.
Ben Uzi'yi tutacağım. Geldim merdivende.
Ne? Tamam.
Abi gösterebilir miyim bu bize?
Marked a location.
O baygın o. Baydım onu.
Bomba atıyor lan adam ağzıma.
Bomba mı atıyor?
Manyak herif. Bustayım. Siz bunlardan toplamda üç mü baydınız?
İki.
O zaman üstüm iki olabilir, onu söyleyeyim.
Üst iki abi, üst iki.
Birisi benim burada, birisi sizin orada.
Üstteler.
Oha.
<laughs> Arkadaşlar bu silahla oyun biraz daha <laughs> oyun biraz daha kolay oluyor, onu söyleyeyim de.
Oha, ikili pompalı. <laughs> Ah! Ana bina sıkıyor.
Ana bina galiba şu karşı tepeye
Şuradaydı.
Marked a location.
arka tarafı falan sıkıyor da.
Marked a location.
Şu camdan sıkıyordu, vurdum biraz.
Tamam.
Alt katımız var.
Watch out!
Bizim alt katımız mı?
Evet abi.
Tamam ben bir gittim.
Yan bina. Şurada bir
Yan binamızın alt
Watch out!
tane var hatta.
katı mı?
Aynen, aynen abi.
Daha bakıyor yine bak.
Oğlum o zaman niye bize bina diyorsun lan?
Help!
Oha o ne?
Bizim bina var. Öldü.
Bölelim onu.
Adam rush'ı.
Geliyor. Ananı avradını beyler, size
O ne?
Tabii kenar kışık.
kit getireceğim diye öldüm.
Ne yapıyorsun bize?
Adam beni çekmelikle bomba atıyor.
Don't give up.
Gel abi üstte.
Your teammates can still recall you.
Ha!
<laughs> Çekti.
Bizi, bizi kaldırdın, oynadık. Benim loot'ta kit var. Aha lan görüyorsun.
Ha, eğilip sıksana.
Diğeri geliyor. Seni gördü gördü. Sıkacak.
Oha, görmemiş. <laughs> Görmemiş. Nasıl görmemiş?
Oha Luzi ooo. <laughs>
Lan asıl pusucu Luzi'ymiş, içimizdeymiş o.
Oğlum sen de <laughs> niye kendini de oraya taret gibi Mobese kamerası ateş ediyor ama. Kamera gibi arkadaşlar ama ateş ediyor arası diyeyim.
Mobese yemin ediyorum ya.
Git bizi kaldır ve oyunu alalım, kazanalım dostum.
Adam fark etmedi bile, öyle bir dikti ki oraya kendini.
Bak fight diyor, ölecek bak. Seyret güzelim elimi affı alacak bak.
Yok abi giderim.
<laughs>
Yalnız Luzi'nin Shorts, Reels ve TikTok bütün videolar aynı anda çıktı, fark ettiniz mi?
Evet. <laughs> Hepsi çıktı orada. <laughs> Çok mutlu ondan şu an.
<laughs>
Güvenlik kamerası. Abi son gelen adam nasıl fark etmedi ya?
Abi ben gördü diyorum Luzi'yi hatta. Luzi ben peki peki bir dakika, Luzi görmediğine niye bu kadar emin?
Gördü ki.
Bir canı var. Adam prefire'le çıksa ölecek Luzi.
Luzi meyve suyu sanıyordu kendini.
Abi hayır hayır.
<laughs> Ses de çıkmıyordu zaten.
Rank'tan direkt aklıma geldi abi. Geçmiş sezonlardan.
I'm recalling a teammate.
Yaptım.
Öyle mi yapıyorsun sen oyunlarda?
Tamam da adamın seni görmediğine niye o kadar emindin? Adam bayağı sana baktı ve geri girdi. Ayrıca üçüncü şahıstan da görüyor olabilir.
Thanks.
Luzi biz direkt oraya atlayalım Luzi. Ana binaya mı gidelim?
Tamam abi geliyorum. Evet abi.
An ana bina.
Tamam.
<chuckles>
Baba binaya niye gitmiyoruz oğlum? Niye bu cinsiyet ayrımcılığı?
Yok ya. Olsa gideriz abi.
Çok baba bina yok mu buralarda?
Yok abi.
<laughs> Babalara geldik o zaman, dur bakayım. Bende Uzi var.
Oh.
Bot bot sesi var. Luzi'nin fightladığı adam ne yaptı acaba?
O duruyordur hala aynı yerinde.
Hmm, diyorsun.
Livik'te çok hareket etmiyor insanlar abi.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Ben de hareket etmedim abi az önce.
O hala oradadır bak git bulursun onu.
<chuckles>
<laughs>
Ben şu Luzi'nin katliam yaptığı binaya gitmek istiyorum.
Abi biri geliyor benim yanıma doğru şu an ayak.
Bottur o ya.
Bot mudur?
Bence bottur.
Botmuş evet. Şurada abi.
Marked a location.
Bottur, günahı yoktur Bulut.
Bu bina boş abi. Aa adam yine aynı yerde abi.
Oha.
Aynı yerde değil mi? Bak ben biliyorum ya.
Evet evet.
<laughs>
Ben şu botu görmeye çalışıyorum.
O bina o adamın çünkü.
Oğlum bot taklidi mi lan bu?
Bot abi ya. Bayağı yürürken falan gördüm ben onu.
Bombayı aldım abi.
Ha. Sen oğlum bombaya mı aldın Luzi?
Evet.
Hmm. Peki.
<chuckles> Ne oldu abi?
<laughs> Hmm.
Hı.
<laughs>
Strateji ayarlıyorum. Oğlum ben hep... Ya oğlum şimdi siz zannediyorsunuz ki I G L'lik kolay anasını satayım. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Acayip miyiz biz?
Vurmayı düşünüyorsun. Bulut da ne yapıyor? Mesela A P atmaya çalışıyor ya. Ben
Abi burası dört.
Evet.
Watch out!
kafamda o oyunu oynuyorum. Oyun sonuna kadar oynamak zorundayım ben şu an. Ya.
Ne oluyor bu oyunun sonunda?
Beni bir, beni bir poser anlar biliyor musun? Beni bir poser anlar. O da yanlış anlamış olabilir, onu söyleyeyim geçen gün.
Abi adamlar var.
Watch out!
Nerede ya?
dört kişi.
Gerçek mi? <laughs> dört kişi diyor gerçek
Evet evet.
Ya <laughs> gerçekten yok abi bot geziyorlar.
diye. <laughs> Yok abi şaka abi bunlar. Bizi biraz oyala.
<laughs> Nerede abi? Bir işaret atsana tekrar.
Loot'uma bakmalıyım.
Nere?
Watch out!
Oha.
Kafa geldi oraya canavar kamyondan.
Watch out.
Watch out.
Aa bak abi girdi fight'a. Tepesi var. Gidelim mi?
Bu bir seçenek mi?
Evet.
O zaman gitmem hakkımı kullanmak istiyorum.
I C'de sormak lazım. <chuckles>
Tepeyi alabilir miyim?
I G L'i mi soruyorsunuz? Bir dakika dur. I G L bir dakika
Tepeye yükseleyim mi?
I C'de sormak lazım.
planlıyorum. Plan...
Şimdi ben hareket etmem I C'ye sormadan.
Haritayı açıp birkaç şöyle bir şey çizeyim bir dakika.
Bak abi şuna. Ben duruyorum sadece.
Aa, şimdi biz buradan şuralara oynasın.
Burası da var abi.
Watch out!
Tamam ben çizdim. Gel.
Tamam, ne yapıyoruz? Tamam takipteyim.
O ne abi?
Tam çizdiğim yerden gideceğiz.
Ne çizdin abi? O ne abi? Tamam ben giderim ki öyle bak. Tam öyle gidecek.
<laughs> Luzi adamlar nerede şaka bir yana ya?
<chuckles> Bakıyorum.
Abi önümde pusuyorlar galiba.
Watch out!
Benim gidişe bak.
Üçüncü şahıs mı?
Haritadan bak abi.
<laughs> Ya oğlum yapma öyle, şaka yapıyorum ha.
Yapacağım.
Ciddi çizmedim onu.
Önüm önüm önüm.
Ya ciddi.
Önün mü?
Önümdeki ağaç burası.
Watch out!
Tamam.
Önündeki ağaç mı?
Sürülü bomba atıyorum.
O, süreli bomba ne oğlum ya?
Süreli.
<chuckles> Kaç saniye?
Luzi adamlar dört S.
Abi ikisi
Aa taş var.
Watch out!
burada.
Oo.
Aynen.
Canı az şu taşta.
Hangi taş var ya?
Marked a location.
İşaretledim.
Ciddi olamazsın.
Canı az ama çok vurdum yani.
Baygın abi.
On baygın.
O tek mi?
Evet. Yok abi önümde diğerleri de. Bir bomba da attım.
Tamam bunu görüyorum.
Watch out!
Şurada abi burada.
Benim sağımda mı ses var?
Bunu çektim.
Bu da baygın. Bir kaldı abi.
Geldik.
O da açtı şurada.
Diğeri
Watch out!
kayada lan, ağaç mı orası? Bakma bakma bakma.
Tamam ağaçtayım.
Ağaçta mı lan?
Oha.
Açtı abi açtı.
Ben görmüyorum nerede onu. Yo taşta.
Yalnız senin ben. Adam
<chuckles>
Açtı mıymış?
bombadan bayağı yemiş bu arada.
Evet.
Ya kendi yalanına kendi inanıyor ya bir süreden sonra. Ben ona gülüyorum biliyor musun?
Abi ben açtı diye gördüm ya.
Kaya oğlum bu ya. Of ya ben bu ben benim bu benim tam bu bölgede çok kötü bir anım var beyler.
Abi burada ben burada burada ben.
Hatırlayan var mı?
Evet.
Bot.
<chuckles>
<laughs> Bot anısı bu.
O bot moduna <laughs> soktunuz ya beni bir ara.
Tek yedin orada bir tane bottu.
Abi tek attı bot bana.
Alana nasıl gireceğiz?
Alana nasıl gireceğiz? Hemen I G L çiziyor.
Çiz abi.
Sil.
Bekliyorum ben. Hareket edemem ki şu an çizmeden.
Hazır mısın peki bu, bu taktiğe?
Hazırım.
Arkadaşlar alana nasıl gireceğiz diye I G L'lerinden taktik istiyorlar. Hemen gösteriyorum bir dakika.
Abi çabuk çiz, hareket edemiyorum.
Tamam bir dakika durursan.
<chuckles> Tamam. <chuckles>
Bak. <laughs>
O abi bu, bu eğitim kaç yıl sürdü abi? Bunu öğrenmem.
Oğlum bu, bu, bu çok çok
<chuckles> Allah Allah.
Abi sağımız vardı en son.
sağ mı var?
En son orası vardı.
Arkadaşlar bizim uykusuzluktan kafa gitmiş bu arada. Çok boş yaptıysak kusura bakmayın da eğlenceli geçiyor galiba. Yani hiç değilse biz eğleniyoruz yani ama siz de izlerken <laughs> eğlenmiyor olabilirsiniz, onu söyleyeyim.
<chuckles>
Çünkü uykusuzluktan bunlar hep.
Ben normalde abi alana şöyle girerim bak.
Nasıl?
Sen o eğitimi kaç yılda aldın?
Oo.
Çizdim abi bak.
Bakayım. Oğlum sen sana bu eğitimi kör mü verdi?
<laughs> Ben ucuz aldım.
<laughs> O ne zigzag yaparak giriyor.
on liralık eğitim aldım. Böyle giriyordum.
Siz alana şöyle giriyorsunuz bak bak bana bak.
<chuckles> Giriyor geri.
Bak. <laughs>
Bir dakika bakamıyorum. Heh. <laughs>
Siz böyle giriyorsunuz ananı avradını.
Biz böyle giriyoruz. Aha balyoz.
Burası.
Hmm.
Watch out!
Oh my god.
Aa bir dakika.
<laughs>
Şurada.
Marked a location.
Vurayım mı?
Oğlum bedava kill alamadım ya.
Vurayım mı E S?
Aa benim sprey hassasiyetim değişmiş.
Aa onu başkası vurdu abi. Çekti bir de. Şuradan vurdu.
Hiç sıkıntı yok. Benim hassasiyet değişmiş.
Marked a location. Mark.
Arkadaşlar şu an hiç bakamayacağım. Elime onu uydururum. Bir önledim orayı biraz. Ba- bayağı açılıyorum.
Kafasına sıkıyordum vursaydım ya.
Bayağı açılıyorum. Siz açılmasanız da olur. Bayağı açtım buraya.
Watch out.
<laughs>
Açma abi oraya. <laughs> Adam daha bakmaz ki açtıysan oraya.
Bana sık... Ananı...
Sana tek tek gönderiyor.
Beyler tepe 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 tepe.
Göre göremiyorum.
Şu kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak.
Hangi tepe?
Sur sur sur. Sur ananı avradını.
Beni attım abi ona.
Bu ser diğeri burada. Adam surun üstünde beyler.
Gördüm abi.
Tamam bunu bayarsınız. Bunu bayarsınız. Sakin. Bak soldu soldu. Bak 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 bak. Koşuyor.
Ben görmüyorum.
Tamam. Bizim Duzi bay... Duzi diğeri galiba üstte abicim ya.
Evet.
Saçma sapan bir yerden pıt pıt
Burada abi.
Watch out!
yapıyor. Aynen. Şuraya bakın arkadaşlar, adam nerede? Tamam yerim iyi bu arada. Smoke var mı? Bravo. De buradan smoke da sıkabilir ya oraya. Kafanı biraz şey yap.
Ben bakıyorum.
Tamam. Duzi. Bu hangi taktik?
<chuckles>
Kafanı biraz şey yap dedim, kafasını sürekli döndürüyor. Şurada sabit bıraksan da olurdu.
Bakmıyor şu an hiç.
Bakmazsa bütün şerefsizliği bana bu tiplerin. Şimdi ben bu adamı report atsam
<chuckles> Siz burayı hatırladınız mı abi?
Watch out!
ban yemesi lazım bunun. Bu nasıl bir vuruştu benim? Ha sona kalmış bir de.
Mermisi bitmiş de olabilir. Evet, onun mermisi bitmiş de olabilir.
Ha ok atıyor lan bir yerden.
Ok atıyor adam.
Aa.
<chuckles> Nerede bu ya?
Ha.
Gözükmüyor bu şu an.
Psikopat kafayı yemiş.
Oradan muhtemelen yukarı bakarak atıyor oku. Ya senin Allah bela... İn lan aşağı!
Abi burada bir olay daha yaşamıştık hatırlıyor musunuz?
Ne hatırlıyorum, mezbacı kızı anasını satayım.
<chuckles>
<chuckles> O mu yoksa?
Allah kahretsin. Lan mezbacı kızı sen misin yoksa?
<chuckles>
Allah kahretsin, yıllar sonra buldu bizi yine lanetli ya.
İnmiyordu, alan geliyor, gidiyorum ben.
Benim hassasiyet kaymış ya yine bak üç nokta sekizde birlikte mod gelmeden daha.
<chuckles> Senin hassasiyet de güncellenecek.
Arkadaşlar her modda benim hassasiyet kayıyor ya. Bu adam alana salacak kendini bence bu arada.
Bu öldü evet. Öldü bu.
Ya sen mal bile değilsin gerçekten. Son bir de ok şovu yaptı gitmeden ya. Ya sebebi neydi ki ya? Adamın can verdiği yere bakın arkadaşlar bak şimdi. Bu kulenin içinde ölecek bak seyret.
Atlamıyor.
Bandaj falan dönüyor galiba.
İndi mi acaba abi?
Bandaj yetişmez ki gerçi.
İnmiş olabilir mi abi?
O inmiş mi lan bu adam? Ölmesi lazımdı. Bu alan çok vurur.
Bakayım bir o alan fena vuruyor. İnmiş bu.
Oğlum indiyse şuna bir bıçak bıçak yapmasak mı ya ayakta?
<chuckles> Abi tehlikeli bu, bizi bulur.
Abi
<chuckles>
Komando.
bir yerde yatıyor. Birimizi baymadan fark etsek yerini belki yapabiliriz bıçak bıçak.
Aa!
Abi önümde, Allah belanı vermesin.
Şurada.
Burada.
Watch out!
Lan benim Allah niye belamı veriyor?
<chuckles> O taşta.
Bulut gördün yerini.
Marked a location.
Evet şu taşta.
Tamam.
Nasıl pusmuş kalpte?
Smoke atıp üstüne koşayım mı tavayla?
Çok fazlaydı benden.
Canı bir buldu abi.
Yapayım mı? Yaparım bak.
Olur olur.
Tamam yapacağım. Ben gidiyorum tavayla.
Tamam. <laughs> Tava tava mı atmayı deneyeceksin?
Evet. Smokladım orayı komple.
Oha!
Abi. Abi deneyecektim ya.
Sa- Abi saçma bir headshot dedi. Ben sadece canını azaltayım diyecektim.
<chuckles>
Vallahi öyle diyecektim ben. Peki bu adam nasıl in arkadan indi de
We are number one.
Arkadan inmiş evet.
paraşüt açtı da öyle geçti de falan.
Öyle bir şey yapmış.
Sen
Loot'una baksana abi.
çok enteresan bir adamsın. Lütfen bir daha karşılaşmayalım ya. Lütfen, lütfen bir daha karşılaşmayalım. Ne olur bak. Arkadaşlar yine dümenden winimizi aldık. Ee, bu şey tam böyle hani. Hani ara sıcak olur ya, ara sıcak oldu biraz.
<chuckles> Ara sıcak.
Ee, modu bekliyoruz. Çılgınlar gibi modu bekliyoruz. Gideceğiz hemen. Sizleri seviyorum.
Gelsin.
Çıkmadan bir like atmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.